Kanal Fırat Spor Bülteni ile karşınızdayız. Samsunspor maçı hazırlıklarının ilimizdeki etabını tamamlayan Elazığspor öğle saatlerinde Samsun'a gitti.
Elazığspor'da pazar günü deplasmanda oynanacak olan Samsunspor maçı hazırlıklarının Elazığ'daki etabı tamamlandı. Saat 13.30'da yapılan antrenmanla birlikte hazırlıklarını noktalayan Elazığspor, 22 kişilik kafilesiyle saat 17.40'da Ankara aktarmalı olarak Samsun'a uçtu. Kafilede şu futbolcular yer alıyor: Serdar, Çağlar, Ali Fırat, Berk, Binya, Görkem, Hakan Bilgiç, Çağrı, Traore, Lamjet, Mehmet Yiğit, Mehmet Zeki, Mesut, Mirsat, Murat Kalkan, Murat Kayalı, Onur, Ömer Kara, Ömer Yıldız, Tom, Yunus ve Hakan Esa. Cumartesi günü Samsun'da yapacağı son çalışma ile birlikte Samsunspor maçı hazırlıklarını tamamlayacak olan Elazığspor, konaklayacağı otelde kampa girerek maç saatini beklemeye başlayacak. Elazığspor Samsunspor maçını oynadıktan sonra ise Ziraat Türkiye Kupası'nda karşılaşacağı Galatasaray maçı için İstanbul'a geçecek.